Merhaba Tek Finans takipçileri, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Alkim Kimya'nın temel ve teknik analizini yapacağız. Videoya geçmeden önce bir uyarımız var arkadaşlar. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu sitede yazılanlar sadece kişisel görüşlerdir. Zaten şu an ekranda da uyarıyı görüyorsunuz. Videoyu durdurarak uyarıyı okuyabilirsiniz ya da açıklama kısmında aynı uyarı var. Oradan da okuyabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, bu videoda yer alan bilgiler sadece kişisel görüştür. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle teknik analizden başlayacak olursak burada bir simetrik üçgen görüyoruz arkadaşlar. Şöyle küçültecek olursak uzun vadeli yükselişin ardından bir simetrik üçgen oluştuğunu hemen hemen söyleyebiliriz. Göründüğü gibi yaklaşık olarak yirmi bir Ekim iki bin on dokuz tarihlerinden itibaren, yani iki bin on dokuzdan itibaren arkadaşlar sürekli yükseldiğini söyleyebiliriz. Şirketin zaten mavi ve turuncu çizgilerin, yani hareketli ortalamaların da sürekli yükseldiğini görüyoruz. Burada arkadaşlar elli periyotluk hareketli ortalama olan mavi çizgi, iki yüz periyotluk hareketli ortalama olan turuncu çizgiye aşağı yönlü olarak göründüğü gibi yaklaşmış zaten. Burada arkadaşlar kırılımın meydana gelmesiyle, yani elli periyotluk hareketli ortalamanın iki yüz periyotluk hareketli ortalamayı aşağı yönlü kırması halinde düşüş sinyali olarak algılayıp fiyatların düşebileceği yorumunu yapabiliriz. Aynı zamanda zaten burada ne demiştik arkadaşlar? Simetrik üçgen olduğunu söylemiştik. Simetrik üçgen, üçgende nasıl bir yorum yapabiliriz? Şimdi buna geçelim. Simetrik üçgende arkadaşlar eğer üçgen yukarı yönlü kırılırsa fiyatların yukarı yönlü gitmesi beklenir. Aşağı yönlü kırılırsa ise fiyatların aşağı gitmesi beklenir. Burada da bu yorumları yapabiliriz. Yani hemen hemen arkadaşlar şu seviyelere gerileyebilir. Öncelikle çizecek olursak şu seviyeyi, hatta ondan önce var mı diye de bakabilirsek şöyle, hatta burası da olabilir. Burayı da arkadaşlar çizebiliriz. Neden diye soracak olursanız öncelikle burada bir teması olmuş. Göründüğü gibi öncelerde de tekrardan temasları olmuş. Hatta şurada da bir kırılımın meydana geldiğini görüyoruz. Bu yüzden arkadaşlar eğer üçgen aşağı yönlü kırılırsa ilk hedefi on dört buçuk, ondan sonra hedeflerimiz zaten aşağıda çizdiğimiz gibi olabilir. Üçgen formasyonunda bu yorumlarımızı yapabiliriz. Zaten hareketli ortalama yorumlarımızı yapmıştık. Şimdi arkadaşlar indikatörlerimize geçelim. R S I indikatörümüze bakacak olursak yaklaşık olarak altı Mayıs tarihlerinden altı yedi Mayıs tarihlerinde elli seviyesinin altına düşmüş arkadaşlar ve elli seviyesinin altına düştükten sonra fiyatlarda şu seviyelerden itibaren bir düşüş olduğunu görebiliyoruz. Ve şu anda arkadaşlar son şeye bakacak olursak kırk birden kırk beşe tekrardan elliye doğru hafif bir yükseliş var burada. Fakat tabii ki diğer indikatörlerimizde de birazdan bakacağız. Buralarda dikkatli olmakta fayda var. Eğer elli seviyesini yukarı kırarsa R S I, R S I değerinin yetmiş seviyelerine kadar çıkmasını bekleyebiliriz. yetmişe çıkması halinde de zaten üçgenin direnç seviyesine kadar da fiyatların çıkabileceği yorumunu yapabiliriz. Ama R S I aşağı doğru otuz seviyelerine doğru gitmeye başladığı zaman da arkadaşlar burada zaten şu anda hemen hemen destek seviyesine yakın, destek seviyesine değebilir, hatta aşağı kırabilir yorumunu yapabiliriz. R S I indikatörüne göre tabii ki diğer indikatörlerle beraber de incelemekte fayda var. Hatta R S I'deki yorumlarımızı bitirdik. Şimdi arkadaşlar Aroon indikatörümüzden yorumlarımıza devam edelim. Aroon'da şu anda arkadaşlar yirmi bir Mayıs civarlarında bir aşağı yönlü kırılım gelmiş. Göründüğü gibi turuncu çizgi mavi çizgiyi aşağı yönlü kırmış ve düşüş sinyalini vermiş. Zaten bu tarihten itibaren de fiyatların düştüğünü söyleyebiliriz. Şu anda iki çizgi birbirine çok yaklaşmış arkadaşlar. Turuncu çizginin mavi çizgiyi yukarı yönlü kesmesi halinde bir yükseliş sinyali olarak algılayabiliriz. Tabii ki ne dedik? Tek bir indikatöre göre yorum yapamayız. Farklı indikatörlere ve teknik analiz göstergelerine göre yorumlarımızı yapacağız. Aroon'da da arkadaşlar bu yorumlarımızı yaptıktan sonra bunu da hızlı bir şekilde kapatıp artık M A C D indikatörümüze geçebiliriz. M A C D'de arkadaşlar burada ufak bir kırılmayı görüyoruz. Yani çok küçük bir kırılma, hatta şöyle bayağı bir büyüttüğümüzde görebiliyoruz. Fakat eğer birkaç gün içinde de yine bu kırılımın yukarı yönlü olarak devam etmesi halinde M A C D'ye göre arkadaşlar fiyatların yükselebileceği yorumunu yapabiliriz. Zaten şu anda eksi bölgede olduğu için burada herhangi bir yukarı kırılımda arkadaşlar bunu alım sinyali, yükseliş sinyali olarak algılayabiliriz M A C D indikatörüne göre. Şimdi M A C D'yi kapattıktan sonra son indikatörümüz olan stokastik indikatörümüze bakıyoruz. Bu arada indikatörlere de günlük periyotta bakıyorum. Fiyat hareketlerine de arkadaşlar ve indikatörlere günlük periyotta bakıyorum. Bunun da bilgilendirmesini yapmış olayım. Stokastiğe bakacak olursak arkadaşlar şu yirmi seviyelerinin alt kısımlarında göründüğü gibi yukarı yönlü bir kırılım meydana gelmiş. Hemen hemen şöyle otuz bir Mayıs bir Haziran civarlarında kırılım meydana geldikten sonra çok ufak bir yükseliş var. Fakat bunu yükseliş sinyali olarak algılayabilirdik normal şartlarda. Burada tekrardan aşağı yönlü kırılmış, yukarı yönlü kırılmış. Stokastik indikatörün arkadaşlar ana hareket alanı buradaki pembe çizgidir. Yani özür diliyorum, pembe alandır. Yani yirmi seviyesiyle seksen seviyesi arasındaki alandır. seksenin üstünde aşağı yönlü bir kırılım meydana gelirse sat sinyali olarak algılayabiliriz. yirminin altında yukarı yönlü kırılım meydana gelirse de bunu al sinyali olarak yorumlayabiliriz arkadaşlar. Stokastik indikatöre göre şu anda mavi çizgi turuncu çizgiyi gördüğünüz gibi yukarı yönlü kesmiş. Bunu normalde al sinyali olarak algılayabiliriz. Fakat normal hareket bölgesinde olduğu için de dikkatli olmamızda fayda var. Günlük periyotta yorumlarımızı yaptıktan sonra arkadaşlar aylık periyotta da yorumlarımızı yapıp artık temel analize geçelim. Şimdi şunu bu şöyle küçültelim öncelikle indikatörümüzü. Şöyle yıldan yıla bakacak olursak şöyle aylık grafikte bakıyoruz bu arada arkadaşlar. Yani yavaş yavaş kendi halinde yükselen bir şirket olduğu yorumunu yapabiliriz. Ta ki geçtiğimiz senelere kadar. Ocak ayından itibaren arkadaşlar hatta, hatta iki bin on dokuzun sonlarında işte iki bin yirminin başlarından itibaren sert bir yükselişle, yani sert bir yükseliş derken bir sene içinde arkadaşlar güzel bir yükseliş yaptığı yorumunu yapabiliriz. Hatta şur- şurayı işaretleyecek olursak iki bin yirminin Ocak ayından itibaren arkadaşlar alacak olursak şu anda hemen hemen kaç seviyenin seviyelerine on altı seviyelerindeymiş arkadaşlar. Onu da on altı seviyelerine çıkaracak olursak eğer Bir yıl içinde hemen hemen, hatta bir buçuk yıl içinde, özür diliyorum, bir buçuk yıl içinde hemen hemen arkadaşlar yüzde yüzde yirmi ikilik bir kazanç sağladığını görüyoruz. Yani biz bu hisseyi yüz T L yatırsaydık bir buçuk sene içinde yüz yirmi iki T L almış olacaktık. Yani toplam paramız arkadaşlar iki yüz yirmi iki lira olacaktı. Burada da arkadaşlar göründüğü gibi burada zaten yükselişi söylemiştik. Şunlar da yine günlük periyotta çizdiğimiz destek direnç seviyeleriydi bildiğiniz gibi. Şu an aylık periyotta burada son üç mumda bir düşüş görüyoruz ama Haziran ayında da yine bir yükseliş mumu görüyoruz. Yani şu anda herhangi bir üçgeni aşağı yönlü kırılım meydana gelmemiş gördüğünüz gibi. Tabi günlük periyotta da yine analizlerimizi yaptık. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Burada aylık grafikte stokastik indikatöre bakacak olursak bir Şubat'ta arkadaşlar aşağı yönlü bir kırılım meydana gelmiş. Hatta Mart ayında da diyebiliriz buna. Ondan sonra da zaten şu anda stokastiğin düştüğü yorumunu yapabiliriz. Fiyatların düşebileceği yorumunu burada söyleyebiliriz. Teknik analizimizde bu yorumları yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi temel analize geçebiliriz. Temel analizde faaliyet raporundan başlayacak olursak burada Çahırhan sodyum sülfat üretim tesislerinden arkadaşlar bir kapasite artışı yapacaklarını söyleyebiliriz. Burada bunu görüyoruz arkadaşlar. Azami kapasiteye ulaştığı için yıllık yüz seksen bin tonluk yeni bir kapasite artış yatırımı planlıyorlarmış. Bunun da arkadaşlar ÇED başvurusu onuncu ayın on beşi iki bin yirmi tarihinde onaylanmış. Bu arada üretim tesislerinde arkadaşlar hemen hemen kendi elektriklerini kendileri üretiyorlar. Yani elektrik maliyetlerinin gayet düşük seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki bu iyi bir şey. Bunu da yine iyiye yorumlayabiliriz. Şöyle aşağılara indiğimizde arkadaşlar yatırımları hakkında sizlere göstermek istediğim bir şey var. Yatırım harcamalarına bakacak olursak Alkim Kimya'nın bütün işletmelerinde yapılan toplam yatırım harcaması arkadaşlar yetmiş yedi milyon lira olarak söyleyebiliriz. Alkim Kimya'nın diğer şirketlerde arkadaşlar iki adet de şirketi olduğunu yine burada görebiliyoruz. Alkim Kağıt ve Alkim Sigorta olarak iki adet ana ortaklığı, yani bağlı ortaklıkları olduğunu söyleyebiliriz. Faaliyet raporunda da arkadaşlar bu yorumlarımızı yaptıktan sonra daha detaylı olarak siz incelemek isterseniz tabii ki inceleyebilirsiniz. Ben size sadece özet olarak önemli gördüğüm yerleri gösteriyorum arkadaşlar. Videonun uzun olmaması açısından böyle yapıyorum. Şimdi faaliyet raporunu kapattıktan sonra kaptaki finansal tablolara geçebiliriz. Buradaki sayıları olduğu gibi okuyacağız. Sayıların sonuna herhangi bir şey eklemeyeceğiz. Burada da bunun bilgilendirmesini yapmış olalım. Şimdi dönem varlıklarından başlayabiliriz arkadaşlar. Dönem varlıklarında yaklaşık olarak otuz dört milyon liralık bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Buna nazaran duran varlıklarında da yine güzel bir artış olduğunu görüyoruz. Toplam varlıklarda ise duran ve dönem varlıklarındaki artışlardan dolayı tabii ki bir artış olduğu yorumunu da yapabiliriz. Borçlara bakacak olursak kısa vadeli yükümlülüklerden başlayalım. Dönemde duran varlıkları artmıştı arkadaşlar bildiğimiz gibi. Burada da kısa vadeli yükümlülüklerinin yine yaklaşık olarak yüz üç milyon lira kadar yükseldiğini söyleyebiliriz.
Buna nazaran da uzun vadeli yükümlülüklerinde ufak bir düşme var. Yaklaşık dört milyon liralık, üç buçuk dört milyon liralık bir düşüş olduğunu ve toplam yükümlülüklerinde ise yaklaşık olarak yüz milyon liralık bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Öz kaynaklara indiğimizde arkadaşlar şöyle aşağılara doğru öz kaynaklarında ufak bir düşüş olduğunu burada görüyoruz. Yaklaşık olarak otuz altı milyon liralık bir düşüş var. Toplam kaynaklarında yukarıda söylediğimiz gibi bir artış olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Burada gelir tablosu yani kar zarar ve gelir tablosu kısmına şimdi indik. Burada geçen döneme göre yani iki bin yirminin birinci dönemine göre yaptığı karı zararı burada görebileceğiz arkadaşlar. Dönem karına bakacak olursak geçen döneme göre yani bir sene içinde karını arkadaşlar yükselttiğini burada söyleyebiliriz. Tabii ki burada ana ortaklık paylarına bakacağız. otuz üç milyon liradan kırk sekiz milyon liraya yani yaklaşık olarak on beş milyon liralık bir artış olduğunu burada söyleyebiliriz. Şimdi kaptaki finansal tablolarımızı bitirdik arkadaşlar. Artık burayı kapatabiliriz. Burayı kapattıktan sonra karşımıza İş Yatırım'ın web sitesi geliyor. Burada Alkim'in yıllık bazda yani dört yıl boyunca arkadaşlar kar mı ettiklerini, zarar mı ettiklerini dört yıl boyunca Alkim'in ilk çeyrek karlarını kıyaslayacağız. Aşağılara indiğimizde burada dönem karını görüyoruz arkadaşlar. iki bin on sekizden itibaren dönem karlarını yükselten bir şirket olduğunu söyleyebiliriz. Bunu tabii ki iyiye yorumlayabiliriz. Çünkü yani net karları artıyor arkadaşlar. Bunu iyiye yorumlayabiliriz dediğimiz gibi. Burada da sizlere fikir oluşması açısından uzun vadeli olarak karlarını yükselttiklerini mi düşürdüklerini mi göstermek istedim. Şimdi burayı da kapatabiliriz arkadaşlar. Ve Halk Yatırım'ın scorecard sitesinden incelemelerimize devam edeceğiz. Aşağılara indiğimizde burada şöyle iniyoruz arkadaşlar. Burada fiyat kazanç, P D D D ve F D F oranlarını görebiliriz. Bu, bu değerlerin yüksek değerler olduğunu söyleyebiliriz. Fakat P D D D'sinin yüksek olmasının arkadaşlar normalde P D D D'sinin yüksek olmasını olumsuz olarak yorumlarız. Fakat P D D D'si yüksekse bunu hemen olumsuz olarak yorumlamak yerine arkadaşlar öz sermaye karlılığına bakarız. Burada öz sermaye karlılığına bakacak olursak yüzde kırk sekize yakın bir öz sermaye karlılığının olduğunu söyleyebiliriz. Birazdan aşağıya da bakacağız. Hatta şu, şurada bakacak olursak eğer öz sermaye karlarının arkadaşlar yıllık bazda artırdıklarını mı azalttıklarına mı bakacak olursak burada öz sermaye karlılığının yıllık bazda bakıyoruz. Şu anda öz sermaye karlılığının yıllık bazda da arttığını görüyoruz. Yani iyi bir şey olduğunu yorumlayabiliriz. Buna nazaran arkadaşlar P D D D oranlarının da yüksek olması o kadar önemli bir şey olmuyor. Tabii ki P D D D oranları önemli. Sektörel bazda analiz yaparken diğer şirketlerle kıyaslamak için P D D D oranının da yine önemli olduğu yorumunu da burada yapabiliriz. Şimdi aşağı inip tabloda arkadaşlar net satışlarına yani finansallarına bakacak olursak net satışlarının hemen hemen ortalama düzeyde olduğunu söyleyebiliriz. Yani son bir yıl içinde daha da arttırdıklarını söyleyebiliriz. Fakat geçmiş dönemlere son bir iki yıl içerisinde bakacak olursak yaklaşık olarak on on beş milyon civarında bir artış olduğu yorumunu yapabiliriz. Buna nazaran net karlarına bakacak olursak burada net karlarının da yine geçen döneme göre bir düşüş olduğu yorumunu yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle iki bin yirminin son çeyreğine göre bir düşüş olduğu yorumunu yapabiliriz. Ama geçen senenin birinci dönemine göre de yine bir artış olduğu yorumunu da zaten yapmıştık arkadaşlar kaptaki finansal rapora göre. Öz kaynakları ve toplam aktiflerini inceleyecek olursak yıldan yıla zaten ne demiştik? Kendisini hafif hafif yavaş yavaş yükselten bir şirket olduğu yorumunu yapmıştık. Burada da arkadaşlar öz kaynaklarının yavaş yavaş hafif hafif arttığı, artmasıyla beraber yine yavaş yavaş gelişen bir şirket olduğu yorumunu yapabiliriz. Tabii ki aralarda düşmeler var fakat çok fazla düşme yok. Tekrardan o açığı, o düşmeyi arkadaşlar bir sonraki dönemlerde kapatarak yavaş yavaş yükselmişler. Burada net borçlara bakacak olursak net borçları eksi yüz otuz iki milyon lira, yani şirketin yüz otuz iki milyon liralık bir net nakitleri olduğu yorumunu da burada yapabiliriz. Eğer burası artı değer olsaydı şirketin borçlarının şirketin nakitlerinden fazla olduğunu söyleyecektik. Fakat burada net borçları eksi olduğu için şirketin nakit ve benzerlerinin şirketin borçlarından fazla olduğu için arkadaşlar burada eksi net borç değerini görüyoruz. Şimdi tablomuzu sola kaydırdıktan sonra aşağıya kar marjlarına bakalım. Burada brüt kar marjına bakacak olursak gayet güzel bir değerlerde olduğunu söyleyebiliriz. Tabi geçmiş dönemlere göre ufak bir düşme var fakat ortalama bir değerde olduğunu söyleyebiliriz brüt kar marjı için. Net kar marjına bakacak olursak o da yine geçmiş dönemlere bakacak olursak aslında iyi bir değerde olduğunu söyleyebiliriz. Fakat son iki üç döneme göre bakacak olursak da hemen hemen ortalama bir değerde, son döneme göre ise düşük bir değerde olduğu yorumunu yapabiliriz. Şimdi aşağı inip arkadaşlar burada fiyatının fiyat kazanç, P D D D ve F D F O V E K oranlarının yıllar içindeki değişimine bakacak olursak fiyatının arkadaşlar iki bin on sekizin ilk çeyreğinden bakacak olursak üç sene içinde yaklaşık olarak beş beş buçuk kat kadar arttığı yorumunu yapabiliriz. Hatta arkadaşlar hemen hemen altı kat kadar bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Yani tam altı kat değil, çünkü altı kat olsa on sekiz liraya kadar çıkacaktır fiyatlar. Fakat hemen hemen o civarlarda olduğunu söyleyebiliriz. Net sayıları söyleyemiyorum. Bunun için kusura bakmayın. Burada piyasa değerinin yine yıllık olarak sürekli yükseldiği yorumunu yapabiliriz. Tabii ne demiştik? Aralarda düşüşler olsa da sürekli yükseldiğini söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar fiyat kazanç ve F D F O V E K, P D D D oranlarına bakacak olursak aslında geçmiş dönemde gayet güzel değerlerde, gayet makul seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz. Buna nazaran arkadaşlar son bir yıl içinde çok yükseldiği yorumunu da yine burada yapabiliriz. Şimdi burayı kapatacağız arkadaşlar. O P D D D oranlarını biraz kısa kestim. Scorecard sitesini kapatıp kantitatif analizde sektörel analiz olarak onlara da yine göz atacağız. Şimdi arkadaşlar burada yine net satışlarının ve karının arttığını söylemiştik. Net nakitlerinin yüz otuz iki milyon lira olduğunu söylemiştik. Aşağıya inip burada hareketli ortalamalar, yani teknik analiz göstergelerine bakacak olursak hareketli ortalamalar ve M A C D'nin satış pozisyonlarını koruduklarını ya da sat sinyali verdiğini görüyoruz. Buna nazaran Commodity Channel Index, Momentum, R S I ve Stochastic'te de yine alım sinyallerinin olduğunu ya da kısa vadeli yükselişin olasılığına işaret edebiliyor olacağını da arkadaşlar söyleyebiliriz. Burayı da arkadaşlar fikrimiz oluşması açısından sizlere göstermek istedim. Şimdi aşağıya iniyoruz ve burada sektörel analizde P D D'de fiyat kazanç F D F O V E K oranlarına bakacağız. Alkim'in arkadaşlar burada fiyat kazanç oranının oranını sektörel analizde diğer şirketlere göre inceleyecek olursak fiyat kazanç oranının gayet sektöre göre söylüyorum düşük olduğunu söyleyebiliriz. Buna nazaran P D D D oranında yine sektörün en yüksek P D D D oranına sahip olduğunu, yani yüksek olduğu yorumunu yapabiliriz. Aynı zamanda firma değeri yani F D F O V E K oranına bakacak olursak da sektörün yine altında olduğu yorumunu yapabiliriz. P D D D oranının arkadaşlar gelecekte düşmesi halinde, yani sektörün altına düşebilir. Çünkü geçmiş dönemde zaten öyleymiş, düşük seviyelerdeymiş. Ya da sektörün ortalamasına arkadaşlar düşmesi halinde fiyatların biraz daha düşebileceği yorumunu da yine söyleyebiliriz. Halk Yatırım'ın kantitatif analizinde de bu yorumlarımızı yaptıktan sonra orayı da kapatıyoruz arkadaşlar. Yine geldik grafik ekranımıza. Bu videomuzda sizlere Alkim Alkali Kimya'nın hisse analizini yapmaya çalıştık. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Aynı zamanda gelecek videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.